Burada Bursa M S Derneği'nin yanında Gelişigüzel Sanatlar Kültür e, ve Sanat Derneği ile beraber bu ortak bir projeydi. E, ve ilk ayağını kelebekleri hep beraber hasta yakınları, e, hekim arkadaşlar, ailelerimiz, aile bireylerimiz, hastalarımızın aileleri ve Gelişigüzel Sanatlar Derneği'nin değerli bireyleriyle beraber çok güzel bir ortamda gerçekleştirdik.
Bugünkü sergimizle alakalı tüm M S hastaları e, sergimize gönül vererek, e, mümkün olduğu kadar çaba göstererek kelebekleri boyamıştır. E, ekip işbirliği, ekip olarak işbirliği yapmaktayız. E, bu da bize birbirimize kenetlenmemizi daha kolaylık sağlamaktadır. Birçoğu hastalarımızın e, el emeğidir. Birçoğu da değerli e, ressamlarımızın bize her konuda yardımcı olmasıyla gerçekleştirilmiştir. Aynı zamanda hocalarımız da bize destek vermektedir. Yani kelebekler birazcık e, hassas oldukları için M S rahatsızlığı da çok hassastır. Her gün farklı bir e, şekilde kalkıyoruz biz M S hastaları olarak. E, bir gün çok iyiysek ertesi gün çok kötü olabiliyoruz. Bir gün e, enerjimiz çok mükemmelse diğer gün enerjimiz diplerde olabiliyor. Ee, Ördekli Kültür Merkezi'nden sonra Tayyare Kültür Merkezi'nde de yine kelebeklerimiz ile ilgili sergimiz devam etmekte. Her iki sergimizde kelebeği lanse, M S'i lanse etmekte.